Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi öğrencisi Aslıhan Erek, direksiyon başında kalp krizi geçiren sürücülerin kaza yapmasını önlemek için kalp atışını algılayan akıllı emniyet kemeri projesi geliştirdi. Emniyet kemerine yerleştirilecek sensör, sürücünün kalp atışını takip ediyor. Anormallik algılandığında kemer sıkılaşıyor, sürücüyü uyarıyor ve araç kontrollü şekilde durduruluyor. Sistem ayrıca sürücünün yakınlarına acil mesaj ve konum gönderiyor.
Projem akıllı emniyet kemeri. Ee, hem kalp atışlarını algılıyor anormallik durumunda, herhangi bir anormallik olduğunda e, uyarı veriyor. Ayrıyeten bir amacı da şu, arkadan emniyet kemeri kullanımı ve sadece e, tokanın yuvaya takıldığını biliyorsunuz, onların önüne geçiyor. Ee, biz bu fikre şöyle başlamıştık. Ee, iki bin on dokuz yılında bir kaza haberi okumuştum ben. Ee, o haberde emsal bir karar veriliyor. Ee, ölümlü bir kaza. Ölen kişinin ailesi dava açıyor karşı tarafa ve emsal bir karar verilerek ölen kişi hatalı buluyor. Çünkü, e, şu anki emniyet ikaz sistemleri, sensörleri çalışıyor ama caydırıcılıkları bir noktaya kadar. Çünkü, e, sistemi devre dışı bırakmak çok kolay. E, sadece tokayı yuvaya takarak sistemi susturuluyor. Biz hem bunun önüne geçmek istiyoruz, hem akıllı kemer sistemi yaparak herhangi bir anormallikte, kalp atışı anormalliğinde, e, sistem devreye girsin istiyoruz.